Efendim şimdi kameralarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevireceğiz. on iki gündür devam eden bütçe maratonu artık sona erdi. iki bin yirmi iki Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi Genel Kurul'da da kabul edildi. Görüşmelerin son gününde de tansiyon yüksekti.
Arkadaşlar,
Tahammülsüzlüğünüzün göstergesidir bu.
arkadaşlar,
Millete verdiğimiz hizmete tahammülsüzlüğünüzün en net göstergesidir. Bu bana değil, hükümetimize değil, milletimize saygısızlıktır.
Meclis Genel Kurulu'nda on iki gündür aralıksız devam eden bütçe görüşmeleri sona erdi. Görüşmelerin son gününde tansiyon yine yüksekti.
Korsan demokrasi olmaz. Diktatörlüktür bu. Bu hazımsızlıktır. Bu millete saygısızlıktır ve genel kuruldaki her bir milletvekiline saygısızlıktır.
Bu kez sahnede Türkiye İşçi Partili milletvekilleri vardı. Tartışmaya katılan Sera Kadıgil, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay kürsüde konuşurken elindeki hoparlörden müzik açtı.
Siz oynamaya devam edin.
Say, Sayın Oktay, Sayın Oktay, Sayın Oktay, Sayın Oktay, Sayın Sütlü, sizi ikaz ediyorum.
Biz milletimize hizmete devam edeceğiz. Siz oynamaya devam edin. Oynamaya devam edin.
Yoksa disiplin cezası tatbik edeceğim.
Kadıgil, Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un uyarısına rağmen Palavra şarkısını çalmaya devam edince Fuat Oktay konuşmasına kısa bir süre ara vermek zorunda kaldı. Şentop, Kadıgil'e kınama cezası verilmesi için oylama yaptı.
İstanbul Milletvekili Saliha Sera Kadıgil Sütlü'ye kınama cezası verilmesini genel kurula teklif ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Sonrasında sakinleşen görüşmelerde muhalefetin eleştirileri hükümetin ekonomi politikalarına yönelikti.
Yüksek faiz iyidir diye bir şey yok. Düşük faiz daima daha iyidir. Ama ekonomide her şeyi berbat etmişseniz yüksek faize mecbur kalırsınız belki. Bunun adı Akbaba kapitalizmidir. Erdoğan modelinin adı Akbaba kapitalizmi. Akbabalara yem ediliyor.
Toplumun adil ve dengeli kalkınması için kendi programlarını bize dayatan iç ve dış vesayet odaklarının hiçbirisinin tezlerine aldırış etmeden, hiçbirisinin Türkiye'ye tavsiyelerine bizim lehimize olanları yapmak hariç asla uymadan yolumuza devam edeceğiz.
Erdoğan'ın Kurtuluş Savaşı sözünü şu anda daha iyi anlaşılıyor. Meğer Türkiye ekonomisinin işgaline sebep olmuştur AK Parti hükümetleri. İşgale neden olanlar hiçbir zaman kurtarıcı olamazlar.
Görüşmelerin tamamlanmasının ardından iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi Genel Kurul'da kabul edildi.
Kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır. Hayırlı olsun.
Uzun süren bir bütçe maratonunun ardından Genel Kurul'dan kameralara işte bu görüntüler yansıdı.